Kanka şu evler bizim bu arada.
Enemies ahead!
Dayı o evler bizim olsun bu arada.
Kimse gelmesin.
Üstümüzde bir kişi var. Arkamızda bir kişi var. Sağımızda eğer tarafa. Üstümüzdeki adam gidiyor. Bak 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 şuraya iniyor.
Tamam.
Çok.
Gitsin ya, ne yapalım?
Bu evler kalitesiz evlermiş kanka.
Silahımız yok.
Loot konusunda kalitesiz evlere getirdin bizi. Seni kınıyorum.
Olabilir olabilir.
Bir daha olmasın.
Olacak o kadar şey. O kadar olacak.
Hiçbir şey olmayan bir evdeyim şu anda. Acilen terk etmem lazım.
Pompalım var iki tane.
Bir tane Deagle'ım, bir tane de kaskım var. Kralım ya.
Bende ses var bu arada.
Bu arada silahım yok.
Bir adam önümde.
Vurursun onu sen ya. Silah arıyorum ben.
Diyorum. Vallahi pompaladı. Aha M24 çıkıyor. Yusuf acele gel.
Nerede nerede? Ben de ona sıkmak istiyorum.
Şeyin tepeden kanka. Sağ kule.
Enemies ahead!
Şuradan gel.
Oo, ben oraya çok açıktım.
Oradan geliyor oradan.
Niye önce demiyorsun bana?
Aman ne ara değil. Ben ona rushlayıp M24'ü Alman yok mu?
Kanka benim dürbünüm yok bu arada. M24'üm varsa peki?
O zaman ben alırım.
Ama susturucu da şuradan sıkıyor adam.
Ya kankam tam ayıkamadım ama
Soldan sıkıyor. Tam oradan değil ki. Kanka buralardan sıkıyor adam. Gerçekten oralardan sıkıyor bu arada.
şöyle açıktan yürürsek o adam bizi bulur.
Dedim ya hani üstümüzden birisi gidiyor diye. O adam bu adam işte. Galiba biz o adam bulacağız.
Neredesin oğlum? Baskın basanındır yen çık.
Yeğenim nerelerdesin?
Hadi çıkın.
O M24'ün susturucusu benim bu arada ucundaki.
Al o zaman.
Neredeymiş lan o?
Hadi gel al. Hadi gel al. Hadi gel susturucuyu al.
Şaban patlatırım seni.
Hadi gel. <laughs>
Öyle devam et. Öyle devam et.
He.
Öyle devam et.
Ben bir 6x aldım.
Durmayacaktın. Şaban uçuyordun kanka.
Adam var galiba Yusuf.
Olabilir kanka, bu adam birilerine ateş ediyordu.
O adam bak. Bot.
Araba var burada.
Öl kanka.
Gel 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 gel. Kaçma kankam kaçma ya. Yolda kaçıyor.
Nereye kaçtın işaret?
Kanka TB'sinin nikahına gitti. Ağzına yüzüne tükürdü.
Nasıl bulan ben o adamı ya? Sakin. Good boy.
Abi selamünaleyküm abi. Bize ne kaldı?
M24 var da kankam. Araba geliyor gibi gördüm.
Oo, güzel kastı kanka. Birileri var.
Kas. Kas da evet.
Yes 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 yes.
Geldiler evet kanka. Doğru görmüşüm.
Enemies ahead!
Yes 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 Clay.
Sus ses ol. Bomba çek abi. Bomba çek.
Peki 2x mi?
Bomba çek.
Kim geliyor abi? Nerede?
Bir daha çek.
Ses ol, ses ol, ses ol.
Geldi bak geldi. Bomba çek.
Çektim çektim çektim. Solda.
Bomba çek.
Solda solda bir tane solda. Soldakini ben aldım. Bir tane daha aldım. Yes. Canım az. Can basıyorum bir.
Kan sağ kaldı.
Enemies ahead!
Kanka tek kaldı değil mi o?
Kaç kişi aldın?
İki aldım ben, 2.
Evet.
Bir de sen mi aldın? Oo.
Tamam bir de bombaya düştü.
3. Tek kaldı o zaman.
Bir kaldı.
Nice.
Güzel pusuydu evet sevdim.
Kanka bu arada öldün galiba. Boşuna zıplama. M24 yenileyim.
Kankam ya.
Kanka taşa geçti adam. Güzel cover'ı var şu an. Ben açayım.
Güzelinden kaçma kankam.
Kankam öldü. Öldün ama sen.
Kankam o değil de adam bombaya ne düştü be. Yazık oldu yemin ederim.
Sola bir tanesi çok açılmış. Benim bomba ona birazcık etki etmiş olabilir ama benimki bombaya düşmedi. Olmadı abi. Başaramadım.
Direkt yani. Gel lan buraya.
Adam var orada Şaban. Ben mi yanlış gördüm? Sanki şurada adam vardı.
Düşman görüldü.
Sanki. Galiba. Herhalde.
Ha, 400 metre orası ya. <clears throat> Sallama lütfen.
Kanka var işte, Mirado var. Bak drop'a gidiyor.
Aha var lan harbi.
Yar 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 yar. Drop'a drop'a drop'a. İki onlar galiba. İki kişi, iki kişi. Devam et devam et. İki kişiler. Kaçmayın lan. Altın Mirado. Lan durmasan çocuğum. Kanka helal. Kanka helal. Vuruyorum vuruyorum düşmüyor terbiyesizler.
Kardeş gelenler olabilir. Bin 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 bin.
Ben cam basacağım.
Gelenler olabilir.
Loot'a gerek yok şimdilik. İyiyiz.
Yes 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 yes.
Aa, Mirado yanmış. Ayıp be. Dayı ben de etrafı güzel kesiyorum da. Evet evet tepedeler.
Düşman görüldü.
Yalnız araç adam yok araçta.
Yes bebeğim.
Şuradalar kanka.
Düşman görüldü.
3 kişiler.
Hadi.
3 kişiler.
7.
Siktir.
Şakir kaçma la.
Tıt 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 tıt.
Arabamız nerede dayı?
Arabamız.
Kalk gidelim.
Dayı ben bir loot.
Tekrardan bir kasma olursa
Adamlar orada durdular ve bize bakıyorlar karda.
o zaman şöyle bir şey yapabilir miyiz?
Yerimiz iyi değil.
Evet, body shot'lı bir tanesi. Kanka arkadan yiyorum. Şaban arkadan yiyorum. Drop'ta adam var Şaban.
Oh shit bebeğim.
Düşürsene bir tanesini. Şu an çok açız.
Oh shit.
Headshot biri düştü kanka. Hadi drop'a gidelim.
Kanka düşen body shot yedi.
Bırak orayı.
Düşen body shot yedi.
İki kişilerdi ya onlar. Hadi bas. Hadi bas, hadi bas, hadi bas. Öldüler bu arada. Canın var mı? Var. Benim var mı?
Bom.
Var.
Senin kili geldi mi kanka?
Gelmedi, gelmedi. Çok güzel. Lan lan lan, mermim bitti. Al onu, al onu. Kanka bize bulaşmayacaksınız. Hadi bakayım.
Kanka bin. Bin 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 bin.
Geldim, geldim.
Aa, üstümüzden sıkıyorlar bu arada. Şu tarafta.
Enemies ahead!
Arkamız geldi.
Kanka buradan gidelim mi?
Bayıltıyorum, basıyoruz. Aga be, yapma be.
Kanka onlar da baktı. Onlar da baktı. Sal onları, sal. Şaban, Şaban buraya bak, buraya bak, buraya bak, buraya bak.
Kanka bug'da değil. Bin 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 bin.
Onlar bunlara sıkıyor. Helal. Tepe atıyor bana. Bana tepe atıyor. Cam basıyorum.
Göremedim onu.
Şey 165 tarafında kanka.
Yakın sanırım ama. Ha, gördüm.
Evet evet yakın. Ben göremedim.
Şu ağacın orada body'si var.
Kanka headshot'ı var.
Enemies ahead!
Bana sıkanın headshot'ı var.
Kanka
Arabayı sisleyelim de uçalım.
yaklaş abi onlara. Alan yer miyiz?
Alan yeriz.
Alanı fazla yemeyiz.
Henüz büyük değil galiba. Sadece arada kalacağız gibi mi geliyor benim.
Biri kaçıyor. Düşürdüm kanka.
Helal. Masum bir insana ateş etmek çok kötü.
Bitiriyorum onu. Onu da bitiriyorum.
Kaçıyor arkadaşlar, kaçıyorlar ya.
Bir saniye.
Kanka kaçıyorlar. Oğlum burada kaç adam var?
Aa, buggy gidiyor. Kanka buggy de düştü.
Helal. Canı az diyecektim.
Bin baba, bin bin bin. Bin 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 bin.
Bagili kaçtı ya.
Beni götür. Götür beni, götür götür.
Mermim az, mermim az, mermim az.
Alan yemeyelim.
Oğlum oyun nasıl kasıyor benim? Ne oluyor ya?
Benimki de aynı. Aşırı adam ben.
Karşımıza direkt tepede.
Aa, önümüzde adam.
O düştü. Sakin oyna, sakin oyna. Şaban ben de düştüm. Helal, helal, helal. Canları az da anasını. Şaban bana sis atman lazım.
Kanka gerisi.
Çok kötü yerdeyim. Bana sis atsana bir.
Gel buraya gel.
Tutmadan önce.
Sim yok.
Şey var.
Kankam önümüze adam çıkacak. Her türlü hazır ol.
Ben hazırım da.
Kalalım burada.
MK'lı neredesin?
Solumuzda hemen kanka. Ben gidiyorum MK'ya şu an.
Tamam istersen bir sakin mi olsak? Bir sakin mi olsak?
Oğlum önümde adam göremedim.
Bayılt abi.
Allah cezanı. Nerede lan cidden? Önümdeler kanka.
Tamam ben gördüm.
Şaba. Kilini çalıyor. Aldım kilini.
Helal. Tamam önüne bayağı bir sayı bu arada.
Soldan geliyorlar. Evet sıkıntı yok.
Sol nere lan?
Burası önümdeler hemen.
Oğlum mermi bitti. Tamam bir geri çık Yusuf, nereye gidiyorsun lan? Hayırdır?
Lan düşürdüm, burada baygın var, dur.
Yusuf gitmesene oğlum.
Dur sakin, iyiyim ben. Dur sakin.
O zaman beni niye çağırmıyorsun? Deli oğlum.
Sen oradan bak bana, sağdan soldan gelen olursa söyle.
Tamam bir kişi mi kaldı?
Bir ya da iki. Sadece diyeceksin ki sağ ya da sol.
Bir saniye.
Ben şu an iyiyim gayet.
Hayır şurada.
Enemies ahead!
İki mermim kaldı. Onlardan bir KNT bulmamız lazım. Bomba at sana.
Vurmaz o bana.
Tamam bir mermim kaldı. Bir saniye gösterme sakın. O bir mermiyle ben onu alacağım.
AVM'de mi bir mermin var?
Aynen. <clears throat> İyi ki de göstermezdik bu adamına.
Kanka dur. Şu bomba bana vurmazsa hiçbir şey olmaz.
Hadi uşağım. Taşın sağında direkt.
Enemies ahead!
Sola geçti.
Temiz kanka.
Okey.
Oğlum Teor'dan kilimi çalıyor.
Te oradan dediğin.
<gasps> Kanka bunlar iyi bu arada. 556'ya ihtiyacım var. Çok güzel oldu. Evet 10 kişi kaldı. 4.
İyi, fazla adam yok. Yan korktuydum.
Sağ oynuyorlar. Hadi be, o nasıl body gider? Yeter lan.
Kankam run. Kime sıkan? Yakın biri sıkıyor bir saniye. Bizi karşı. Ay evde evde. Ev pencereye bak.
Beton mu? Beton mu? Beton mu?
Aynen.
Tamamdır.
Enemies ahead!
Tamamdır kanka.
Yedim başka yerden.
Uzaktaki vurdu. Tam betonu bayıltıp direkt karşıya gideceğiz.
Kanka bayıltmadan şurayı almalıyız bence.
Düşman görüldü.
Fazla uğraşma gel. O tepeyi alırsak tepe çok güzel olacak.
Uğraşma da adam şuraya attığım ben düşerim.
O betona uğraşırız. Şimdi betonla uğraştık mı karşı tarafa açık kalıyoruz ya. O yüzden şey olmuyor.
Kankam bir saniye bekler misin?
Sağımda bir VSS'li var lan. Kanka burası temiz galiba.
Temiz mi?
Temiz kanka. Da. Şey duruyor. Beton ev duruyor. Bir de tepeler duruyor.
Reis 3 kişi kaldı. 2 beton var aynen. Bir de sağdaki. Nerede beton?
Beton az önce bir gösterdi kayboldu. Bize yakın taraftakinde. Sağ taraftakilere görüşüm yok şu anda.
Sağ oynayalım abi.
Evet bence de sağ. Önümüzdeler. Önümüzdeler. Helal kanka. E2 kaldı o zaman. Burası temiz.
Bir beton kaldı ve alan onlarda kanka.
Yavaş yavaş gireriz. Bir şey olmaz ondan da. Bunlar göz.
Alan şöyle sağda aslında. Alanı verince onlar çıkacak muhtemelen. Bir bakayım.
Ben bir enerji içiyorum.
Kankam bir bombam var, oturur musun?
Çıkacak onlar ya. Yaparsın yaparsın. Bak öyle değil öyle değil.
Yetişmedi.
Şöyle atacağım. Bakayım nereye gitti. Ay sağa gitmiş.
Kankam alana bak ya.
Oğlum.
Sassız lan bu alan.
Bu oyun böyle.
Yürü gidek ya.
Kanka beraber oynarsak bizde.
Yürü gidek ya. Şöyle bir sis attım abi şuraya.
Bence bir cam fullleyelim. Bir enerji basalım.
Bir de şuraya attım.
Ama güzel yaptım.
Tamam benim her şeyim full şu anda. Hadi gidelim.
Şeyden yedim.
Neredesin kız?
Tepeden yedim tepeden. Kanka adam şu camda.
Düşman görüldü.
Biri de aşağıda soldan geliyor şu an. Göremiyorum lan.
Soldaki nerede burada?
Soldakini ben aldım kanka.
Ne kaldı?
Beton binada içerideki kaldı.
Ha burada gel. Kalp. Sana.
Helal.
Let's go.
Helalsin keke. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Arkadaşlar siz de videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.